Yapmış olduğumuz hizmetlerden, tuttuğumuz oruçlardan hepinizin Allah işi rast gelsin, hayırlı uğurlu olsun. Allah tekrarına böyle de nasip etsin.
Allah Allah.
Burada bir Fatiha okuyalım. Ondan sonra da yemeğimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar. En yehi ellezine âmentü tevbeten estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Elimizden, ayağımızla, işimizle, başımızla yapmış olduğumuz hatalarımız varsa bir dahi işlemesine tövbe ettik, pişman olduk ya Rabbi. Tövbe günahlarımıza estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ya iki cihan serveri Muhammed Mustafa, ya Şahi Merdan Ali. Gelmelerimizi, niyetlerimizi, namazlarımızı, oruçlarımızı, niyazlarımızı Hakkın defterine kabul ve makbul eylen ya Rabbi, ya Rabbi. La fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar, la fete illa Ali la zeyfe illa zilfikar. Abdal Musa Sultan gazebe geldi, fetheden uğruna yaradan medet. Cihan harap oldu, insan az kaldı, yine ferman sende eleman medet. Biz de severiz Ali'nin soyunu, biz de isteriz Hasan'la Hüseyin'i. Zindana vermişiz Zeynel'in payını, Bakır'ı zindanda var eder medet. Yetiş İmam Cafer al elden bizi, her daim arz ederek isterim dedi. Attı Zülfikar'ı yuttu denizi, Necip deryasını kurudan medet. Mürşidüm Kazım Rıza'ya varalım, derdimize derman orada görelim. Tağı Naci askeriye erelim, Mehdi mağarada sır eder medet. Hüseyiniyem, Hüseyiniyem Gazi Sultan canımsın belli, niyazımızı kabul eyle, müşkül imkansız. Hüseyin'in ovası, e, ovası sensin, ayırma koyununu sürüden medet. İmdat sizde ancak urum erenleri, e, urum erenleri, garip erenleri, Horasan pilleri, muallakta tutar Bab-ı Hayber'i, cepte Muhammed'e car eder medet. Balım Sultan geçten esiri Ali'sin, müminlerin e, kanadısın korusun, Pirim Hünkar Hacı Bektaşi Veli'sin.
Cansız çuvalları yürüdenmede. Kul Hüseyin'iyem aydı günle demeyin, alıp da yükümüzü yığmayın, gönlümüzde gümenlerimizi koymayın, müminin kalbinde yer edermede. La fete illa Ali la seyfe illa zilfücar, la fete illa Ali la seyfe illa zilfücar. Evvel Yaradan'a secde kılalım, hak verdiği feyzi alacak Allah. Burada hakkımızı yiyenleri yedi cehennem narına sürecek Allah. Muhammed Mehdi Ali'ye burada erince, Ezrail tatlı canımızı alınca, İsrafil sür düdüğüne vurunca, bunların cefasında bilecek Allah. Kerbela'da Hasan, Hüseyin kalıp bakıp, mümin kullarına bakıp, münafığın yularını boynuna takıp, yüzünün üstüne sürecek Allah.
Allah.
<clears throat> İmam Zeynel kardeşine sırrını söyledi. İmam Bakır yazdı. Ummanı boyladı. İmam Cafer ummanı boyladı. Onların cefasını da bilecek Allah. Horasan'dan Kazım bize yürüdü. Tağının, nağının özü biriydi. Hasan'ın askeri işi çok zordu. Ettikleri cefayı bilecek Allah. Mehdi mağaradan Şam'a varınca oradan çok kötülük edecek deme. Yolunu doğru sürene erecek deme. Kötülerin yüzünün üstüne sürecek Allah. Şahatay'ın Erkan böyle çalınca, keşifler Kur'an'ı, e, kurbanları Hakk'a yolunda kesince, biz de ereceğiz Kevser gölüne, Kevser kapılarını açacak Allah.
Mah-ı Muharrem'de kılarım zarı, Şah Hüseyin-i Kerbela'nın aşkına. Müminin ah ile figandır kârı, Şah Hüseyin-i Kerbela'nın aşkına. Muhammed Mustafa yüzüm ah deyi, Gürühü Naciye Ali Şah deyi. Dövünelim taşlarına ah deyi, Şah Hüseyin-i Kerbela'nın aşkına. Hasan Hüseyin'le yaşlar dökerim, Zeynel Abidin'le dağlar yıkarım. Muhammed Bakır'la cefa çekerim, Şah Hüseyin-i Kerbela'nın aşkına. Cafer'e can feda, Kazım'a kurban, Rıza'yı takiden derdime derman. Olmuşum nakinin hükmüne ferman, Şah Hüseyin-i Kerbela'nın aşkına. Kalender ol şadra askeri tahtı, imamlar kuluyum efendim Mehdi. Yüzseler postumu, bozmam bu ahtı, Şah Hüseyin'i Kerbela'nın aşkına.
Matem ayı Muharrem'in onunda dertli dertli öten kuşlar merhaba. Kılıç kan içinde ağlar kınında, Kerbela'da kesik başlar merhaba. Hür şehittir insanlığın kurbanı, sağ kolunda durmaz akıyor kanı. İmam Hüseyin ister nişanı, Hak Muhammed Ali üçler merhaba. Ehli beyt bir su değil sızılar, ana da süt arar emdik kuzular. Altı aylık asker ne oldu gaziler, Penci Ali Aba beşler merhaba. Celal Abbas kendini Fırat'a attı, zalimler görünce hep hücum etti. Kolları kesildi, kırbayı tuttu, alkana boyanan dişler merhaba. Saçın yoldu Ali Ekber Leyla'sı, yakıldı Kasım'ın kandan kınası. Sırrıya ağlar şehit anası, muradın almayan eşler merhaba. Altı Ali oğlu altmış altı can, yetmiş iki biri Hamza Pehlivan. Yürüdü Hüseyin açıldı meydan, Zeynep'in gözünde yaşlar merhaba. Kan ağladı, gezdi cihanı, Murtaza Şirin'in canı cananı, kesik başlar, kalem kaşlar merhaba. Dostlar kavuştursun. Geçen sene bu orucu tutanlardan aramızda olmayanlar var. Bunların da mekanı cennet olsun. Oruç tutan canların oruçlarını hak kabul eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yüce Allah'ım, bize bu Muharrem orucunu tutmayı nasip ettiğin için sana hamdü senalar olsun. Peygamberin selat ve selamı olsun. Kerbela şehitlerinin ruhları ilahi nuru ile şad olsun. Bütün şehitlerin, erenlerin, evliyaların yüzü suyu tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Kerbela'da susuz şehit düşen şühedalar. Ya Rabbi, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, başımızı secdeye koyup sana yalvarıyoruz. Dualarımızı, tuttuğumuz oruçların faziletini dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Kainatın yaratan Allah'ım, sen evvelsin, sen batınsın. Dua eden kullarının dualarını kabul edersin. Allah Allah diyen dillerin ve gönüllerin boş çevirme ya ilahi. Senin merhametin sonsuzdur. Hikmetinden sual sorulmaz. Sen gökten hikmetini, yerden bereketini, ahirette cennetini bizlerden esirgeme ya Rabbi.
Sebilullah'ın rahmetinden, Halilullah'ın bereketinden, Habibullah'ın şefaatinden, Alilullah'ın inayetinden, Velilullah'ın himmetinden cümlemizi nasiplendir ya Rabbi. Sen bizleri Hak Muhammed Ali dergahından sırrı Kerbela hakkı için bağışla ya İlahi. Adem Atay'ı yalnızlıktan, Nuh Nebi'yi tufandan, İbrahim'i ateşten, İsmail'i bıçaktan, Yunus'u deryadan kurtaran ya Rabbi. Bizlerin de darda, zorda olan kullarına yardım elini sen bizden esirgeme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, aramızdan ayrılıp Hakk'a kavuşan bütün canlarımızın devrini daim, menzilini mübarek eyle. Bizler de bu fani dünyadan göç ettiğimizde bizleri de Kevser Irmağı'nın başında Muhammed Mustafa'nın, Aliyer Murtaza'nın sancakları altında cümlemize cem olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Dil bizden ola, nefes birden ola, inayet Muhammed Ali'den, şefaat Muhammed Mustafa'dan ola. Dualarımızın kabulü burada hak lokmasını pay edecek siz cümle canlarında geçmişlerinin ruhu için, evinizin, ocağınızın, çoluk ve çocuğumuzun sağlık ve selameti için Allah rızası için El Fatiha.